Sevgili seyirciler, Mega Haber stüdyolarında bugünkü konuğumuz Gaziantep İYİ Parti İl Başkanı Mehmet Başaran. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mega Haber'e teşekkür ediyoruz davetlerinden dolayı.
Evet.
Uzun yıllar inşallah birlikte Gaziantep için güzel haberler yapmayı da Allah bizlere nasip etsin.
İnşallah. Ne kadardır il başkanısınız? Yani ne kadar süre oldu?
yirmi iki Ocak itibariyle kongrede kazandıktan sonra üç buçuk ay gibi, tabii kongremiz bir deprem gibiydi.
Üç buçuk ay falan gibi. Evet.
Ses getirdik. Tüm Türkiye'nin takip ettiği bir kongreydi. Kongrenin akabinde yüzyılın felaketi dediğimiz depremle
Evet.
mücadele ettik. Depremde kaybettiğimiz canlara Allah'tan rahmet, kalanlara sağlık diliyoruz ve o acıları da beraber saracağız inşallah. Depremin akabinde malum seçim, üç ayı dolu dolu geçirdik. Gün iki üç saat uykuyla, hızlı programlarla gerek ülkemize, şehrimize, devletimize ve genel başkanımıza layık olmak adına yönetimimizle beraber bu süreci tamamlamış olduk bugüne kadar.
Evet. İlk önce İYİ Parti'nin Türkiye genelindeki durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Gaziantep'e geleceğiz ama ilk, ilk etapta Türkiye'deki durumun size göre nedir yani?
Türkiye'de umuttur İYİ Parti, ışıktır İYİ Parti. Bugün sokakta yürüyen bir gencin, tarladaki çiftçinin, organizedeki sanayicinin, orta direk dediğimiz esnafın, basının, memurun, hepsinin umududur. İYİ Parti olmasa bu hayaller kurulabilir miydi? İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi, Adana gibi, Mersin gibi büyük şehirler kazanılabilir miydi? İşte bu noktada İYİ Parti Türkiye'nin taşıyıcı köprüsüdür. Çünkü köprü olmadan karşıdan karşıya geçmekte zorlanırsınız. Türkiye'yi bir karanlıktan, yirmi yıllık bir esaretten alıp Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı dedikleri bin dokuz yüz yirmi üçten bugüne gelen e, sürecin kimileri tarafından baltalanmak istemesine, kimileri tarafından bu ülkenin gençlerinin hayallerinin çalınmasına engel olabilecek gücün adıdır İYİ Parti. O gücün lideridir Meral Akşener ve ülke bugün bir hayal kuruyorsa, tekrar söylüyorum, bunun mimarıdır İYİ Parti ve Meral Akşener.
Ben şöyle bir gündem dışı bir soru sormak istiyorum. Bu altılı masa şey olurken bir ara İYİ Parti lideri Meral Akşener masadan kalktı, tekrar döndü. Sizce bu e, İmamoğlu ve şeyi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nı getirmek için miydi? Yoksa başka nedenleri var mıydı size göre? Veya öyle kalkıp tekrar oturmakla bir puan kaybı falan oldu mu?
O noktada şunu net söyleyeyim. Ee, Meral Akşener hiçbir zaman nefsi davranmaz. Masadan kalkarken muhakkak ki bir bildiği vardı. Dönüşünde de bir bildiği vardır. Ve her şey çok güzel olacak diyor ya Sayın Ekrem İmamoğlu. Kalkması da çok güzeldi. Tekrar masada olması da çok güzeldi ki ayrılmamıştı. Pazartesiye kadar süre istemişti. Ama ben genel başkanımla bu noktada gurur duyuyorum. O hiçbir gün nefis mücadelesi yapmadı. Ben odaklı siyaset yapmadı. Çünkü bu yaşına rağmen o terleyen tişörtü, ıslak pantolonu, terden ıslanmış pantolonu bu ülkeye verdiği değerin, önemin, daha birçoğunun siyasette pabucu yokken bin dokuz yüz doksan altı yılından bu güne gelen çok mükemmel bir siyasi hayat, genç yaşta bir kadın İçişleri Bakanı olarak P K K'nın gırtlağına çökmüş, yirmi sekiz Şubat post modern darbede geri adım atmamış, Ankara Emniyetinde tepi kapıya, yumruğu masaya koymuş bir liderin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde herkes haddini bilecek gibi kuvvetli söylemleri ve Türkiye'ye lider olmak için adanmış bir hayat ve bu hayatın finalinde Türkiye'yi bin dokuz yüz yirmi üç formatına tekrar döndürmenin mücadelesi hiçbir alnında leke olmadan evladının, çocuğunun, yakın akrabalarının hiçbirinin ihalelerde isminin olmadan ödenmiş bir bedel, ödenmiş bir siyasi mücadelenin bugün zirve yaptığı andır. Türkiye'nin genel başkanımızın masaya kalkmasında da oturmasında da Millet İttifakı, İttifakı karlı çıkmıştır. Türkiye karlı çıkmıştır. Çünkü iki belediye başkanımızın Cumhurbaşkanı yardımcısı olması, denetçi yardımcı olması Türkiye'nin e, gelecekteki sorunlarda yaşanmaması adına önüne getirilmiş bir güven tablosudur. Ve Türk halkı da, Türk milleti de bundan memnun olmuştur.
Bir de şeyi sorayım efendim. Ee, şimdi Altılı Masa, e, iktidarın sürekli söylediği Altılı Masa veya Meral Akşener, İYİ Parti, H D P, P K K üçgeninde bunların desteğini alıyor. Bunlarla beraber söylemleri çoğaldı. Siz bu konuda ne diyorsunuz?
Bakın arkadaşlar, bir, H D P eşittir P K K demek H D P seçmenine bir hakarettir. Kürt seçmene bir hakarettir.
Bizim H D P ile İYİ Parti'nin yakından öteden hiçbir bağımız olamaz. Mecliste bunun tabloları her zaman gözükmüştür. H D P'nin bizim masamızın sağında, solunda, önünde, arkasında, altında gizli bir yeri yoktur. Olmadı olamaz da. Ama bu demek değildir ki daha dün görüşme talebinde bulunan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ekranların karşısına geçince H D P P K K ile eşdeğer tutup tüm Kürt seçmeni H D P'ye oy veren her seçmeni P K K'lı gibi lanse etmesi doğru değil ki İYİ Parti bugün en çok geçişlerin olduğu H D P'den Kürt seçmenin katılımları. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ayrılan Kürt seçmen de geldiği nokta İYİ Parti'dir. H D P'den ayrılıp Türkiye'nin umudu olarak gördüğü de İYİ Parti'dir. Ama İYİ Parti ile H D P'yi birleştirmek, aynı karede lanse etmek bir ayıptır. Çünkü az önce bahsettim, doksan altı yılında İçişleri Bakanlığı yaparken, işte İzmir'de konuşurken Torosları konuşanlar, Diyarbakır'a geldiğinde FETÖ suçlaması yapanlar bir karar verecekler. Meral Akşener dün neyse bugün de oydu. Millet İttifakı dün neyse bugün de odur. Ama H D P ile Oslo'da görüşenler, Öcalan'ın mektubunu okutanlar, Öcalan'ın kardeşini devlet kanalında çıkaranlar bugün bizi P K K ile yan yana tutmaya çalışıyorlarsa bu onların hadsizliğidir. Bakın bizim ittifakımız alnı açık yüzü aktır. Kimse gelen oya yok demez. Kürt seçmenin oyuna Millet İttifakı'nın ihtiyacı vardır. Çünkü Kürt seçmen Millet İttifakı'nın tam tam göbeğindedir. Çünkü Türkiye'de eğer biz ötekileştirmelere gidersek zaten hayal ettiğimiz o demokrasi, o insan hakları, o düşünce özgürlükleri zaten olmaz, yaşanmaz. Değişen iktidarın bir anlamı kalmaz. Biz daha özgür, daha demokrat, daha düşünebilir, düşündüğünü anlatabilir bir Türkiye istiyoruz. Yani ben düşündüm diye cezaevinde olmamalıyım. Benim vatandaşım düşüncelerinden dolayı ceza yatmamalı. Bugün cezaevinde yatanların birçoğu düşünce suçlarından yatıyor. Bu mudur demokrasi, bu mudur adalet, bu mudur hak, bu, bu mudur hürriyetler? Ben bu noktada şunu sormak istiyorum. Pekala Gaffar Okan'ın kemiklerini sızlatmadılar mı? Hüdapar'la ittifak olan, alenen ittifak olan ve Gaziantep Türkiye'de gazilik unvanını almış iki değer vardır. Bunun biri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, biri Gaziantep. Bu şehre Hüdaparlı birinin milletvekili adayı olarak konulması ve Gaziantep'linin, Şehit Kamil'in, Şahin Bey'in, Karayılan'ın torunlarının, çocuklarının buna oy vermesini sağlatmak ne kadar dürüstlük.
Bunu yapıp da tekrar öbür taraftan İYİ Parti veya Millet İttifakı'nı terörle yan yana koymak onların en son yapabileceği iştir. Çünkü bu millet öyle bir tek bir havuz medyayla bu ülkenin yönetimine artık karar vermiyor. Uyuyan dev uyandı, Türk milleti ayağa kalktı ve Mayıslar bizimdir derken tam da bu noktada Mayıslar bizimdir. Az kaldı. İnşallah on beş Mayıs'ta pırıl pırıl bir güneş, apaydınlık bir Türkiye ile uyanacağız. Onların sadece terör odaklarını değil, onların beşli çetelerinde gırtlağına çökeceğiz. Ağ babalarında gırtlağına çökeceğiz. Daha büyük, müreffeh bir Türkiye için her gencimizin umudu olan o Millet İttifakı'nı bu ülkenin bir yüzyılını daha götürebilecek anayasal çalışmaları hazır, ekonomi çalışmaları hazır, hak, hürriyet, adalet çalışmaları hazır. İnşallah daha müreffeh bir Türkiye'yi Millet İttifakı terörsüz götürecek.
Peki efendim, e, Türkiye genelinden sonra Gaziantep geneli nasıl görüyorsunuz? E, listelerde veya halkın durumu nasıl? Sizin listelerde bir sıkıntı var mı yok mu? Seçime giderken Gaziantep'ten ne bekliyorsunuz?
Bakın, listeler açıklandıktan sonra her partinin içerisinde muhakkak ki e, istem dışı söylemler olur, küsenler olur. Ama bunu en hızlı bir şekilde toparlayan İYİ Parti oldu. Biz listeler açıklandığında ki oy oranımızla şimdi şu anki oy oranı en yüksek artan partiyiz İYİ Parti olarak. Hayallerimizin çok üzerinde oy alacağımızı bekliyoruz. Bu dönemin Gaziantep'te parlayan partisi İYİ Parti olacak. Allah'ın izniyle on beş Mayıs'ta, on dört Mayıs saat dokuzda İYİ Parti ve Millet İttifakı bu şehri de bundan sonraki yirmi yılında yönetecek kadrolarla o gün o zaferi hep birlikte kutlayacağız.
İnşallah. Sevgili seyirciler, e, bugünkü konuğumuz e, Gaziantep İYİ Parti İl Başkanı Mehmet Başaran'dı. Kendisine programa katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Tüm Gaziantep halkını dokuz Mayıs'ta miting alanımızda saat on yedide Başbakanımız Meral Akşener'i mitinge davet ettik. Gaziantep'le olan hasretini bitirmek istedik. Miting alanına bekliyoruz. İnşallah birlikte çok güzel bir Gaziantep, bir Türkiye inşa etmenin o mitingle startını vermiş olacağız. Yayın için yayında emeği geçen tüm arkadaşlarıma, sizlere ve Mega ailesine tekrar teşekkür ediyorum.